İşçi bulamıyorum diye isyan etti. Bir iş yeri sahibi 8-9 aydır iş yerine işçi bulamadığını söyledi. İş yeri sahibi şunları söyledi: Şu dışarıda her kamera görüp röportaj veren ergenlere sesleniyorum. Bakın iş yerimizde 8-9 aydır eleman aranıyor, bir tane eleman bulamıyoruz. Söz konusu ekonomi olunca kamera görünce diliniz patır patır çalışıyor. Diliniz çalıştığı kadar bileğiniz çalışsın dedi. İşte o video.
Şu dışarıda her kamera görüp röportaj veren ergenlere sesleniyorum. Bakın iş yerimizde 8-9 aydır eleman aranıyor. Bir tane eleman bulamıyoruz. Söz konusu ekonomi olunca kamera görünce diliniz patır patır çalışıyor. Dilinizin çalıştığı kadar bileğiniz çalışsın. Ekonomi evet kötüdür. Lakin oğlum çalışmıyorsunuz. Yani çalışmadan patron olmak istiyorsunuz. Aç kabadayılık olmaz. Gelin çalışın, kazanın, ondan sonra geçin kamera karşısında konuşun.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.